Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma kataloğunun ikinci kısmı ile devam ediyoruz. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet, ilk sırada Kumtel mini ısıtıcı bin iki yüz watt gücünde üç yüz doksan dokuz T L. Kumtel dokuz dilim yağlı radyatör bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Olta misinası iki yüz metre yüz on dokuz T L. Hobi olta takımı seti altı yüz doksan dokuz T L. Katlanır rattan tabure yüz yirmi dokuz T L. Fakir buharlı ütü dokuz yüz doksan beş T L. Samsung Galaxy yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu on sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Balık kavrama aparatı altmış dokuz T L. Sahte balık çeşitleri kırk dört virgül elli T L. Range erkek vücut bakım seti beş yüz kırk dokuz T L. Stormax organizer kutu beş litre seksen dokuz T L. Kamuflaj çanta üç yüz yirmi dokuz T L. Balıkçı pensesi yüz kırk dokuz T L. Hobi olta takımı dört yüz doksan dokuz T L. Roka yedi gram doksan dokuz T L. Vücut analizi akıllı tartı beş yüz yetmiş beş T L. Roka sekiz gram yetmiş dokuz T L. Fakirden saç sakal kesme makinesi dört yüz yirmi dokuz T L. Olta zili beşli kırk dört virgül elli T L. Balıkçı makası kırk dokuz T L. Range mini saç kurutma makinesi üç yüz doksan dokuz T L. Sahte balık koyma kutusu çift taraflı yüz on dokuz T L. Kafa lambası doksan dört virgül elli T L. Casper'dan iki yüz elli altı gigabayt cep telefonu yedi bin iki yüz yetmiş beş T L. Olta ucu ışığı pilli altmış dokuz T L. Silikon sahte yem onlu kırk dokuz T L. Olta sehpası iki yüz elli dokuz T L. Narka markasının Bluetooth hoparlörü dört yüz doksan dokuz T L. P V C kulaklık dört yüz kırk dokuz T L. Kumtel'den fanlı ısıtıcı beş yüz kırk dokuz T L. Fakir Lucky dik süpürge bin yedi yüz yetmiş beş T L. Sahte balık yedi virgül bir gram yetmiş dokuz T L. Sahte balık on beş gram yetmiş dokuz T L. Narka markasının şarjlı diş fırçası beş yüz yetmiş beş T L. Işıldak yüz otuz dokuz T L. Sahte balık yirmi iki gram yetmiş dokuz T L. Fosfor çubuğu onlu yüz dokuz T L. Akrilik boya seti kırk iki virgül elli T L. üç çekmeceli organizer kırk dokuz virgül elli T L. Puzzle yapıştırıcı iki yüz elli milim kırk iki virgül elli T L. Tuval yirmi beşe otuz beş santim altmış dokuz T L.
Fırça seti üçlü kırk iki buçuk T L. Tuval otuza kırk santim yetmiş dokuz T L. Fix Japon yapıştırıcısı üç gram on dokuz buçuk T L. Yüz boyası üçlü yüz otuz dokuz T L. Tuval boyama yüz yetmiş dokuz T L. Yıkanabilir tuval yirmi beşe otuz beş santim seksen dokuz T L. Sahte balık on iki gram doksan dört buçuk T L. Sahte balık klipsi onlu elli beş T L. Sahte balık yirmi gram seksen dokuz T L. Ütü masası kılıfı elli iki yüz kırk santim yetmiş beş T L. yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma kataloğunun birinci kısmını videonun sonuna ve açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.